iki bin yirmi altı yılında Polonya'da yaşamaya değer mi? Yoksa Polonya iki bin yirmi altı yılında Türklere kapılarını kapattı mı? Güncel vize durumları, oturum durumlarını da bahsedeceğim. Ancak asıl konumuz olan bugün bir aylık yaşam masraflarını bir kişinin çok net bir şekilde videonun sonunda öğrenebileceği bir video çekiyorum. Videonun sonunda ekstra olarak sizlere kimler için Polonya hala çok güzel bir fırsat ancak kimler için değil onu da söyleyeceğim. İsterseniz çayınızı kahvenizi alın, sizlere detaylı bir şekilde bir kişinin şu an güncel olarak Polonya'da aylık yaşam masraflarından bahsedelim. Arkadaşlar, öncelikle masraf deyince akla gelen ilk şey kira arkadaşlar. Yurt dışına taşındığınız zaman en büyük gider kaleminiz her zaman kira olacaktır. Önümüze üç tane seçenek geliyor arkadaşlar. Tabii ki bir eve çıkabilirsiniz. Bu stüdyo daire olabilir, bir artı bir olabilir. Yurtlara çıkabilirsiniz. Onun dışında sizler paylaşımlı ev tutabilirsiniz. Polonya'da ve Avrupa'nın her yerinde. Paylaşımlı evler çok popüler arkadaşlar ve ilk geldiğiniz zaman muhtemelen bunu tercih edeceksiniz. Fiyatlara gelecek olursak araştırdım. Güncel olarak şu an Polonya'da e, oda kiraları Varşova bazında konuşuyorum. Minimum bin altı yüz zloty oluyor arkadaşlar. Polonya'nın zloty birimi arkadaşlar, para birimi ve o şekilde anlatacağım. Sizler ona göre çevirirsiniz. Varşova'da oda fiyatları bin altı yüz ile iki bin beş yüz zloty arasında değişiyor arkadaşlar. Ama en düşük olarak bulabileceğiniz bin altı yüz zloty. Paylaşımlı oda dediğimiz ne oluyor? Paylaşımlı oda dediğimiz bir evin içinde üç tane beş tane oda oluyor arkadaşlar. Bu üç tane beş tane odadan sizler bir tane oda kiralıyorsunuz ve sizin ortak bir salonunuz çoğu zaman olmuyor. Sadece ortak bir mutfağınız oluyor, ortak bir banyonuz ve tuvaletiniz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde üç kişilik beş kişilik gibi oluyor. Ancak bazı yerlerde iki kişilikte ortak salonu olan gerçekten de e, oda arkadaşı arayan e, oda ilanlarını da karşılaştım. Onlar iki bin beş yüz zloty'den başlıyordu. Ancak totalde bin altı yüz zloty diyebiliriz minimumda. Onun dışında Krakow'da, Wrocław'da da araştırdım. Onlar daha küçük şehirler arkadaşlar. Onlarda da bin iki yüz zloty ile bin sekiz yüz zloty bandında gidip geliyor arkadaşlar. Yani yeni gelenlerin yüzde yetmişi muhtemelen oda kiralayacak en ucuz seçenek arkadaşlar. Sonra şimdi yok ben oda kiralamak istemiyorum. Tek başıma geldim ve tek başıma yaşamak istiyorum. Biraz konfor istiyorum dediğiniz zaman bir artı bir ev, stüdyo daireler arkadaşlar Ya gerçekten de bunu çok araştırdım ama evler çok pahalandı. Yani geldiğim günden beri bile inanılmaz pahalılaştı arkadaşlar. Şu anda güncel olarak stüdyo daire, bir artı bir daireler zaten birbirlerine çok yakın. üç bin beş yüz zloty ile dört bin beş yüz zloty arasında değişiyor arkadaşlar. Stüdyo ve kötü uzakta olan bir yerde, konumu kötü demek istiyorum. Orada arkadaşlar tutacağınız stüdyo daire bile iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz zloty'den aşağı değil. Onun dışında Polonya'da yurt seçenekleri de var. Ama yurtta arkadaşlar, yani stüdyo bir şekilde yurtta kaldığınız zaman, mesela şu anda benim bu videoyu çektiğim yer bir yurt arkadaşlar. Yurtlar burada minimumda iki bin sekiz yüz zloty, maksimumda üç bin altı yüz dört bin zloty zaten gidiyor. Oda tiplerine göre de dört buçuk beş bine kadar gider. Ama minimumu konuşuyoruz biz bugün. Ve minimumda buradaki Shetco Living var arkadaşlar. Base Camp var, Student Depot var. Bir sürü özel yurt var arkadaşlar. Devlet yurtlarına zaten kontenjan bulamıyorsunuz çoğu zaman. O yüzden de ben özel yurtlardan bahsedeceğim veya bir kişinin buraya geldiği zaman e, yurtta kalabileceği opsiyonlardan bahsediyorum. Bunun minimumu arkadaşlar stüdyo olduğu zaman sizler iki bin sekiz yüz zloty ile üç bin beş yüz zloty arasında bir ortalama barem belirleyelim. Onun dışında iki kişilik, üç kişilik vesaire kaldığınız zaman ne onun, onlar da iki bin beş yüz zloty oluyor arkadaşlar genelde. Ancak bunun dışında hiç kimsenin anlatmadığı ve söylemediği arkadaşlar depozito gerçeği var. Ev tutarken bir kira depozito ödüyorsunuz. Onun dışında sizler bu evi bulmak için eğer ki bir aracı kullandıysanız ona komisyon ödüyorsunuz. Burada altını çizmek istiyorum. Yurtlara da giriş yaptığınız zaman bir kiralık bir depozito ödüyorsunuz arkadaşlar. Yani iki bin yirmi altı yılında şöyle söyleyebiliriz. Polonya'da eve girmek Türkiye'den ucuz değil arkadaşlar. Ama maaşla oranlayınca eğer ki çalışıyorsanız hala Polonya Türkiye'den ucuz arkadaşlar. Onun dışında en önemli hayati giderlerimizden olan market giderlerimiz. Çünkü barınmayı hallettik. Ondan sonrasında market giderlerimizden bahsetmek istiyorum. Özellikle market giderlerini Türkiye ile kıyaslayabilirsiniz. Çünkü o konuda gerçekten de çok büyük avantaj var. Ve eğer ki sizler konaklamanızı hallettiyseniz Yemek, market işlerini çok rahat halledebilirsiniz arkadaşlar. Çok uygun. Şimdi aylık market alışverişi. Eğer ki et, süt, tavuk ne isterseniz hepsinden alarak dolu dolu yaparsanız arkadaşlar, bir aylık olarak benim tahminim ve benim tecrübelerime göre burada yaşayan arkadaşlarım, gördüklerim, yani aile olanlar da var. Hepsine bakarak söyleyebilirim ki tek bir kişi için sekiz yüz ile bin iki yüz bin iki yüz zloty arasında çok rahat bir şekilde etinizi, sütünüzü, her şeyinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Sebzelerinizi, her şeyinizi. Onun dışında marketten alışveriş yapmayı bilen biri yani Polonya'da bence aç kalmaz arkadaşlar. Dışarıda yemek yemek, dışarıdaki fiyatlardan bahsedelim. Şimdi dışarıda bir öğrenci menüsü. McDonald's'a gittiğiniz zaman e, sanıyorum iki burger, bir patates, bir kola, en ufak hepsi çok ufaklardan yirmi yirmi iki zloty oluyor arkadaşlar. Öyle olduğu zaman bir öğrenci için dışarıda en ucuz yirmi zloty'ye bir yemek yiyebiliyor. Onun dışında burada e, bari bazı milk bar gibi tarzlar var. Yani şöyle Türkiye'deki esnaf lokantası. Bu esnaf lokantası sizlere e, üç dört çeşit yemek ve e, içecek veriyor. Bunlar yirmi beş zloty oluyor genelde. Bu şekilde yerler de var. Yani minimum olarak dışarıda yemek yemek istediğinizde, bir restoranda vesaire bir kebap yemek istediğinizde keza aynı şekilde yirmi beş zloty'yi gözden çıkarın arkadaşlar. Orta halli normal bir restoranta gidip bir şeyler yiyeceğiz. Yani homemade burger yiyeceğiz vesaire bir şeyler pizza yiyeceğiz. Eğer ki bir restoranda oturup da yerseniz orta halli elli altmış zlotilik bir ücret ödersiniz arkadaşlar. Zaten o orta halli dediğimde genelde orta ve bir tık yukarıda oluyor, lüks oluyor. Size bir trik vereceğim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bu bilgiyi sizlere vereceğim. Polonya'ya geldiğinizde çok işinize yarayacak. Öncelikle şundan bahsedeyim. Polonya'da öğlen saatlerinde ücretler inanılmaz lunch'ta iniyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Saat e, bir ile on yedi on dokuz arasına kadar bütün neredeyse lüks restoranlarda her yerde arkadaşlar menü normalde doksan, doksan beş, yüz, yüz yirmi, yüz elli. Siz ne kadar ödüyorsunuz? otuz beş zloty, kırk zloty maksimum. İçeceğiniz, yemeğiniz, her şeyiniz beraber geliyor. Bunu gerçekten de araştırdığınız zaman öğle saatlerinde bütün lüks e, restoranlar dahi bunu yapıyor. Bunu size içimden geldi bir trik olarak verdim. Lütfen kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Bana destek vermeniz çok önemli ki ben sizlere video yapmaya, içerik üretmeye devam edeyim. Sizler için tek istediğim şey yorum ve beğeni. Bu kadar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar ulaşıma geliyorum. Ulaşım Polonya'da araba şart mı sorusuna Bence nacizane şart ama gerçekten ulaşım konusunda Türkiye'den çok daha iyi, çok daha hızlı, her yere metro ile gidebiliyorsunuz, tramvayla gidebiliyorsunuz, otobüs her yerde var. Ulaşım kesinlikle her yerde var, mükemmel. Ama kışın soğuğunda eksi yirmisinde beş dakika bile dışarıda durduğum zaman çok zorlanıyorum. O yüzden benim nacizane sizlere tavsiyem bir tane arabanız olsun. Sizler yine metroyu, otobüsü, tramvayı zaten kullanın. Bazen daha kolay geliyor. Ve kullanın da ama araba bence şart diyebilirim arkadaşlar. Aylık kart yüz on zloty ile yüz elli zloty arasında değişiyor toplu taşıma için. Çünkü öğrenci indirimi var, yüzde elli indirimli. Türkiye'ye göre bence daha güvenli, daha düzenli. Buradaki toplu taşıma kuralları gayet güzel. Ben beğendim yani, güvenli hissediyorsunuz her yerde ve her saatte. Onun dışında kimse bunlardan bahsetmez. Sağlık giderleri, resmi giderler. Arkadaşlar, burası Avrupa ama sağlık bedava değil. Yani sizler çok sağlıkla alakalı problem yaşadığınız zaman, doktora gitmek istediğiniz zaman, çok affedersiniz, sizler mecburen gerçekten de özel doktorlara gidiyorsunuz. Burada özel doktorlar çok e, popüler. Onun dışında onların genelde iki yüz üç yüz zlotilik bir e, muayene ücretleri oluyor. Minimumda iki yüz üç yüz zloti ödeme yapıyorsunuz. Ve daha sonrasında kan tahlili vesaire ekstra ödemeler çıkabiliyor. Yani bir doktora gittiğiniz zaman sizlere bu beş yüz altı yüz bin zlotiye mal olabilir. Ama bu Allah göstermesin senede bir olur iki olur yani. O yüzden aylık yüz zloty sağlık için ayırabilirsiniz. Özel sağlık sigortası yapmak zorundasınız arkadaşlar. Polonya'ya geldiğinizde sizlerin bir sağlık sigortası olmak zorunda. Bunun da en ucuzu arkadaşlar genelde yetmiş zloty ile yüz elli zloty arasında ama benim gördüğüm kadarıyla şu anda senelik öğrenciler için yapılan en e, baz donanımda en az e, zorunlu olanları sadece kapsayan sigortalar iki yüz elli zloty üç yüz zloty bandında senelik. Bunlar ama en baz donanım, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Oturum masrafları: siz geldiniz, Polonya'da yaşıyorsunuz ve Polonya'da oturum kartına başvuru yapacaksınız. Bir avukata veya danışmana ihtiyacınız var. Lehçe bilmiyorsunuz, tek başınıza süreci yürütemiyorsunuz. Bu konuda danışmanlık firmaları burada genelde bin beş yüz zloty ile üç bin zloty bandında alıyor arkadaşlar. Bunu da araştırdım net bir şekilde. Şu an güncel iki bin zloty, üç bin zloty bandında.
Şimdi gelelim toplam aylık masraf tablosuna arkadaşlar. Yani konuşacaklarımıza konuştuk. Şimdi de toplam olarak yani minimum ne kadar harcarız? Şimdi minimum dediğimiz zaman ben paylaşımlı odada kaldım, bin altı yüz zloty diyelim. Ondan sonrasında dışarıda yemek yedim, sekiz yüz zloty diyelim. Yani çok da abartmayalım. Ee, biraz dengeli şekilde iki bin dört yüz zloty oldu. Onun dışında benim telefon faturam var, otuz beş zloty, onu vereceğim. Onun dışında yetmiş zloty de ayırdım sağlık için. Ee, otuz beş zloty de senelik sağlık sigortam için derken benim minimumda arkadaşlar net giderim, Polonya için konuşuyorum, üç bin sekiz yüz dört bin zloty olmak durumunda arkadaşlar. Yani minimumda burada en az standartta yaşamak için dört bin zloty'lik bir maaşa ihtiyacınız var. O da zaten şu anda Polonya'da dört bin beş yüz e, net e, şeklinde bir maaş var Polonya'da. iki bin yirmi altı yılında maaşlar arttı burada. Nette dört bin beş yüz dört bin altı yüz zloty bandında bir maaş mevcut arkadaşlar. Orta derecede yani bir stüdyo daireye çıktım. Yemeklerim güzel, dışarıda yemek yiyorum restoranlarda haftada iki defa. O şekilde düşünürsem yedi bin zloty altı bin beş yüz zloty bandında bir yaşam olur. Eğer ki rahat yaşıyorum, bir artı bir bir eve çıktım, zaten dört bin beş yüz zloty eve veriyorum. O şekilde yaklaşık sekiz bin beş yüz on bin zloty bandında bir gideriniz olur. Ama minimum yaşamda arkadaşlar kesinlikle bence dört bin zloty okeydir. Yani genelde hep bana gelen sorular şunlar. Polonya'ya gelsem asgari bir maaşla Uber yaparak geçinebilir miyim? Asgari maaşla arkadaşlar bir odada kaldınız. bin altı yüz bin sekiz yüz zloty bandında, faturalar içine dahil oluyor. Genelde paylaşımlı daire tuttuğunuz zaman sizin sağlık, market alışverişi ve çok dışarıda restoranlarda yemiyorsanız sizin için dört bin beş yüz zloty, beş bin zloty yeterli olacaktır. Yani kuryelik yaparak veya Uber taksi veya da burada ilk startup yani işlerde, e, şirketlerde çalıştığınızda minimum maaş dört bin beş yüz zloty alırsınız. Bir şekilde geçinilir arkadaşlar. Yani tek maaşla eğer öğrenciysen, çok gençsen kesinlikle geçinebilirsin. Ama gerçekten de şimdi dürüst olalım. Polonya yani zengin olma ülkesi değil arkadaşlar. Bunu sizlere e, canı yürekten gerçekten içtenlikle söylüyorum. Polonya'ya geldim zengin olacağım şeklinde bir düşünceye girmeyin. Gerçekten ben burada yıllardır öyle bir şey görmedim. Zengin olanlar gerçekten ticaretle uğraşanlar arkadaşlar. Ama düzenli bir hita, bir hayat, güvenli, e, az sosyal, yani çok sosyal biri değilseniz, Çok güvenli olacak. Kiramı ödeyip geçeyim, rahat rahat yaşayayım. Avrupa'da tutunmak için bence ilk adımda hala iki bin yirmi altı yılında mantıklı. Yani gerçekten de bunu çok net bir şekilde söyleyeceğim. Gerçekten Avrupa'ya gelip zengin olacağım, çok hızlı bir şekilde. Ee, böyle bir hayalle gelmek isteyenler için Polonya uygun değil. Ama ben sadece huzur istiyorum. Güvenli olmak istiyorum. Gece dörtte beşte nerede yürürsem yürüyeyim. Huzurlu olmak, güvende hissetmek istiyorum. Ben nacizane orta halli bir hayat yaşamak istiyorum diyorsan Polonya iki bin yirmi altı için hala mantıklı. Senin için de çok güzel fırsatlar doğurabilir. Sizlere buraya kadar izlemiş olan varsa lütfen yorumlarda yazsın. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. İyi pazarlar diliyorum. Her pazar yine aynı saatte sizlere video çekmeyi e, umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.